Kanala hoş geldiniz sevgili dostlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz afiyettesinizdir. 5 Kasım Dolunayı öyle bir enerjiyle geliyor ki hepimizin hayatında gör artık diyor. Bu dolunay Boğa Akrep hattında gerçekleşiyor. Yani hem para hem de duygu hem de hakikat konularını ön plana taşıyor. Kimin niyeti netse kazanç var. Kimin içi karanlıksa maske düşüyor. Bu enerji güven, istikrar, değer ve dürüstlük sınavı. Maddi konularda, ilişkilerde sahip olduklarında ben neye tutunuyorum diye sormak zorunda kalacaksın. Dolunay zamanı hem zihinsel hem duygusal yükler açığa çıkar. O yüzden 4-7 Kasım arası iç sesini susturup kalbini dinlemek çok önemli. Şimdi bu dolunayda burçlar nasıl etkileniyor? Gelelim burçlara. Koç burcuyla hemen başlıyoruz. Bu dolunay koçlar için para, kazanç ve özdeğer temalarını patlatıyor. İkinci evin tetiklenmesiyle ben neye değer veriyorum sorusu ön planda. Uranüs etkisi sürpriz bir gelir ya da ani bir harcama getirebilir. Para akışı değişebilir. Biriyle ortak iş yapıyorsan dikkatli ol. Ay boğa seni sabret ama değersiz hissetme diye uyarıyor. Bu dönem ilişkilerde hak ettiğimi almıyorum duygusu baskın olabilir ama sabırla giden koç büyük bir ödül alır. Güneş akrepte olduğu için bazı sırlar açığa çıkar. Biri sana karşı gizli bir şey yaptıysa öğrenebilirsin. Dolunay seni netleştiriyor. Kim dost, kim değil artık çok belli. Boğa burcuna geldik arkadaşlar. Sahne senin boğa. Bu dolunay tam senin burcunda gerçekleşiyor ve artık karar ver diyor. Birinci evin tetiklenmesiyle kimliğini, ilişkilerini, yönünü yeniden tanımlıyorsun. Uranüs burcunda ilerlediği için bu dönemde hayatında aniden biten ya da başlayan şeyler olabilir. Özellikle ilişkilerde artık aynı ben değilim dediğin bir kırılma yaşayabilirsin. Bu bir ayrılık da olabilir, yeni bir başlangıçta. Güneş karşıt burç akrepte, yani partner, eş, ortaklık, ilişki ekseninde yüzleşme enerjisi. Kim seni bastırıyorsa artık o ağırlığı taşıyamıyorsun. Dolunay sana kendi değerini unutma diyor. Fiziksel olarak da değişim sürecine girebilirsin. Saç, stil, imaj yenilenmesi boğaya çok iyi gelir. Sadece sabırlı ol. Çünkü Uranüs bu dönemde hayatındaki planları alt üst edip seni özgürleştirecek.
Boğa bu dolunayda bir sayfayı kapatıp yepyeni bir benlik doğuruyor. Sonraki burcumuz arkadaşlar İkizler. Bu dolunay seni iç dünyada yakalıyor İkizler. 12. evin aktif, yani bilinçaltı sırlar, rüyalar, gizli planlar alanı. Uranüs'ün 0 derece İkizlere geçmesiyle adeta uyanış dönemi başlıyor. Gizlenen bir konu, bir yüzleşme, belki bir sırrın açığa çıkışı seni ruhsal olarak derinden etkileyebilir. 4-7 Kasım arası özellikle uykuların yoğun, rüyaların anlamlı olabilir. İçinde bastırdığın duygular bir şekilde yüzeye çıkıyor. Bu dönemde maneviyata, sezgine, duaya yönelme sana iyi gelir. Kapanan bir dönem, biten bir döngü var. Bunu bırakmak özgürleşmektir. Sağlığına da dikkat et. Çünkü dolunay yorgunluk verebilir. Güneş akrepteyken çalışma düzenin, rutinlerin de değişebilir. Kısacası ikizler için bu dolunay ruhsal temizlik ve içsel yenilenme zamanı. Bir sonraki burcumuz sevgili dostlar Yengeç Burcu. Bu dolunay sana dostlarını, çevreni ve sosyal ortamını sorgulatıyor. 11. evin aktif. Kim gerçekten yanımda enerjisi. Uranüs'ün desteğiyle yeni çevreler, yeni projeler seni bulabilir ama aynı zamanda bazı arkadaşlıklar da sona erebilir. Artık sana iyi gelmeyen bağlantılar çözülüyor. Bu dolunay doğru çevre, doğru hedef temasıyla geliyor. Maddi olarak da destek alabileceğin yeni bir işbirliği ihtimali var. Ancak beklentiyle değil, sezginle ilerle. Jüpiter'in etkisiyle geleceğe dair büyük bir hedef belirlenebilir. Ben artık bunu istiyorum diyorsun. Bu hedef seni 2026'ya kadar taşıyacak. İlişkilerde ise biri sana duygusal olarak daha yakınlaşabilir ama güven testini geçmesi lazım. Sen anladın bu mesajı. Ve geldik Aslan Burcu'na. Gökyüzü seni kariyer alanında sınava sokuyor. 10. evin aktif, yani statü, başarı, hedef, görünürlük. Bu dolunay artık ne istiyorsan onu açıkça söyle diyor. İş veya statü alanında sürpriz gelişmeler olabilir. Uranüs'ün sert etkisiyle plan dışı değişim yaşanabilir. Bir yönetici değişikliği, iş yerinde görev değişimi veya beklenmedik bir fırsat kapını çalabilir. Güneş akrepte olduğu için ev, aile ekseni de hareketli. İş ve ev arasında denge kurmak zor olabilir.
Bu dolunay sana yeni bir yön açacak. 5-10 Kasım arası önemli bir karar gündeme gelir. Bu dönem Aslan Burcu için sahneye geri dönüş enerjisi. Eğer uzun zamandır bekleyen bir projen varsa bu dolunayla görünür olur. Ve geldik Başak Burcu'na. Dolunay senin 9. evinde gerçekleşiyor. Yani uzak yerler, eğitim, inanç, idealler ve vizyon alanı. Bu enerji sana düşünce tarzını değiştir diyor. Şu anki bakış açın seni kısıtlıyorsa yeni bir bilgiyle ufkunu genişlet. Yurt dışı, eğitim, yayıncılık veya sosyal medya gibi konularda sürpriz gelişmeler olabilir. Uranüs'ün etkisiyle plan dışı bir seyahat ya da ani bir karar enerjisi var. Dolunay'ın teması şu: artık aynı düşüncede kalamazsın. Bir konuda fikir değiştiriyorsun. Mars yayda olduğu için ailevi konularda fikir çatışmaları olabilir. Ama sonunda her şey seni daha bilinçli bir noktaya getiriyor. Başak bu dolunayda eski kalıplarını bırakırsa büyük bir özgürlük kazanır. Şimdi geldik Terazi burcuna arkadaşlar. Sevgili Terazi, bu dolunay senin için oldukça derin ve dönüşümsel bir süreç başlatıyor. 8. evin aktif, yani ortak gelirler, krediler, borçlar, vergiler, miraslar ve psikolojik dönüşüm alanı. Güneş akrepteyken artık saklanma, yüzleş diyor. Bu dönem finansal konularda beklenmedik değişimler yaşanabilir. Ortak bütçe, eşin geliri, banka işlemleri veya yatırım planlarında bir dönüm noktası olabilir. Uranüs etkisiyle ani bir ödeme ya da sürpriz bir kazanç gündeme gelebilir. Akrep boğa hattı aynı zamanda derin bağları temsil eder. Yani bu dolunayda bir ilişkiyi ya tamir edersin ya da tamamen bitirirsin. Duygusal olarak yoğun bir arınma sürecindesin. Artık kimden ne beklediğini, kime güveneceğini netleştiriyorsun. Bu dönemde sezgine güven. Çünkü iç sesin sana doğru yolu gösterecek. Bir terazi için benim değerim ne sorusu kadar önemli bir şey yoktur. İşte bu dolunay onu cevaplatıyor. Bir sonraki burcumuz arkadaşlar Akrep burcu. Sahne tam olarak senin üzerinde Akrep. Çünkü güneş senin burcunda parlıyor. Ve dolunay tam karşında gerçekleşiyor. 7. evin yani ilişkiler, ortaklıklar, evlilik ve açık düşmanlıklar evi aktif. Bu dolunay sana artık karar ver diyor. İlişkinde bir süredir bastırdığın duygular varsa şimdi yüzeye çıkar. Uranüs'ün karşıtlığı ya tamam ya da devam enerjisi verir. Bu bir bitiş değil, bir yüzleşme dolunayı. Birine duygularını açıkça söylersin. Belki de geçmişte kalan bir ilişkiyle hesaplaşma olur. Aynı zamanda iş ortakların da gündemde. Biriyle yollar ayrılabilir, yeni bir işbirliği başlayabilirsin.
Venüs'ün terazide olması seni diplomatik kılıyor ama Güneş kendini saklama diyor. Bu dolunay seni özgürleştiriyor, zincirlerinden kurtarıyor. Artık kimseye minnet etmem diyorsun. Bu bir dönüşüm çünkü akrep her zaman yıkımın içinden yeniden doğar. Sonraki burcumuz arkadaşlar Yay burcu. Senin için bu dolunay içe dönük, biraz da yorucu olabilir. 6. evin aktif, yani iş, düzen, sağlık, sorumluluklar alanı. Güneş akrepte, yani bilinç altında biriken konular seni biraz sıkıştırıyor ama Mars senin burcuna geçti. Bu da yeniden başla enerjisi. 5-10 Kasım arası çalışma düzeninde ani değişiklikler olabilir. Yeni bir görev, yeni bir iş düzeni ya da çalışma arkadaşlarında değişim gündeme gelebilir. Sağlık olarak dikkat etmen gereken şey stres ve uyku düzeni. Uranüs'ün etkisiyle bedenin artık dinlen diyebilir. Aynı zamanda iş hayatında bir kriz fırsata dönüşebilir. Bu dolunay sana şunu söylüyor. Kendini tüketme, sistemini yeniden kur. Bu enerjiyle birlikte geçmiş yüklerinden kurtuluyorsun ve yepyeni bir başlangıç yapıyorsun. Mars'ın desteğiyle Kasım sonu itibariyle hayatında tempo artacak ama önce bu dolunayla fazlalıkları temizliyorsun. Ve geldik Oğlak Burcu'na. Sevgili Oğlak, bu dolunay senin için yaratıcılık ve kalp alanında çalışıyor. Beşinci evin aktif, yani aşk, çocuklar, hobiler, sahne, üretim ve özgüven temaları. Boğa dolunayı seni daha samimi, daha doğal olmaya zorluyor. Artık duygularını bastırmak yerine göstermek zorundasın. Bu dönem bir aşk ilişkisi gündeme gelebilir. Ya da var olan bir bağda ben ne istiyorum diye sorarsın. Uranüs'ün etkisiyle sürpriz tanışmalar, ani duygusal gelişmeler yaşanabilir. Eğer sanat, tasarım, sosyal medya gibi alanlarda çalışıyorsan bu dolunay seni öne çıkarır. Bir projen viral olabilir. Ancak Akrep boğa hattı seni kontrolü bırak diye uyarıyor. Fazla planlama, akışa güven. Çocuklarla ilgili konular da gündemde olabilir. Bir haber, bir gelişme, bir gurur anı. Bu dolunay Oğlağa biraz duygusallık getiriyor. Çünkü gökyüzü diyor ki hayat sadece görev değil, bazen hissetmek de lazım. Ve geldik arkadaşlar Kova burcuna. Bu dolunay seni köklerinden sarsıyor Kova. Dördüncü evin aktif, yani ev, aile, yuva, geçmiş, kökler, gayrimenkul alanı. Uranüs'ün enerjisiyle ev içinde değişim teması çok güçlü. Taşınma, tadilat, aile içinde alınan bir karar veya beklenmedik bir haber seni meşgul edebilir. Güneş akrepte olduğu için aynı anda kariyer alanı da tetikleniyor. İş ve iş ev dengesini kurmak zor ama bu dolunay artık Dengeyi bul diyor. Plüton'un Kova'ya geçmesiyle sen zaten kimliğini yeniden inşa ediyorsun. Bu dolunay da bu süreci hızlandırıyor yani. Geçmişten gelen bir konu, aileyle ilgili bir hesaplaşma kapanıyor. Artık eski düzen bitiyor. Evinde ya da kalbinde yeni bir dönem başlıyor. Kova bu dolunayda kendi iç huzurunu yeniden buluyor. Duygusal olarak derin ama arındırıcı bir enerji. Ne kadar sadeleşirsen o kadar huzur bulursun. Ve sonraki burcumuz arkadaşlar, geldik son burcumuz yani Balık burcuna. Ve sevgili Balık, bu dolunay senin iletişim evinde gerçekleşiyor. Üçüncü evin aktif. Yani söz, düşünce, anlaşma, seyahat ve kardeşlerle ilgili konular. Bu enerji seni söylediklerine dikkat et diye uyarıyor. Çünkü bir cümle büyüyebilir, bir mesaj yanlış anlaşılabilir. Uranüs'ün etkisiyle ani haberler, hızlı kararlar gündeme gelebilir. Yakın çevrenden biriyle sürpriz bir gelişme yaşanabilir. Aynı zamanda eğitim, yazı, sosyal medya, içerik üretim gibi alanlarda da parlayabilirsin. Dolunay Boğa'da olduğu için gerçek bilgiyi temsil ediyor. Yani senin sözün birçok insana ulaşabilir. Güneş Akrep'teyken inançlarını, bakış açını, düşünce tarzını da sorguluyorsun. Artık bu bana hizmet etmiyor dediğin düşünceleri bırakıyorsun. Bu dolunay sana zihinsel bir detoks getiriyor. Balık burcu için 5 Kasım dolunayı şu mesajı veriyor. Söz büyüdür, dikkatle kullan. Bu enerjiyle birlikte hayatında yeni bir iletişim dönemi başlıyor. Artık sesin daha net, kalbin daha güçlü. Ve dostlar, gördüğünüz gibi bu 5 Kasım dolunayı bütün burçları bir şekilde dönüştürüyor. Kimine yüzleşme, kimine fırsat, kimine de yepyeni bir başlangıç getiriyor. Gökyüzü diyor ki gerçekten değer verdiğin neyse onu koru. Gerisi zaten elenir. Kalbinizle uyumda kalın. Sezginize güvenin. Çünkü Boğa dolunayı sadeleşenin kazandığı bir evreyi başlatıyor. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.